لو حسنو حسنو قم قم حسنو قم بالي دستي قم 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 لو حسنو لو دفا ميلتك حسنو دواتا تو منو لو حسنو ديلانا مي مزنه سريك هيا يكتنه دناب چیچک عفرین دا ازو تلیا قردنه لو حسنه لو حسنه امان امان حسنه أنا دلي.
Pochinki'ye iniş yaptık. Oy.
Bir üçlü var şuraya iniyor bak.
Görüldü.
O ne lan öyle?
Düşman görüldü. Görüldü.
Ece seçkin.
O düşman görüldü.
Ben oğlum alacaktım baktım gitmiş ya. Bir günde kaçırdım.
Adamın karısı var.
Kaçırılır mı lan o?
Güzel değilmiş oğlum.
Ece Seçkin'in sesi.
Çok iyi değil tabi de idare eder yine ya.
Arkamda diyor. Arkamda diyor. Arkama.
Oy.
Ay arkasına.
Watch carefully until the end I made my massacre.
Rocco ben bunları vurabilirim. Vurayım mı diyecektim. Bir tane yedi benden.
Adam önümde kanka.
Bir tane de benden yemişti.
Sakin oyna. Bot var yanımda.
Az siktir adam pusmuş Emirhan sağ, solunda solunda. La botu vuruyordum. Gene arkadan vurdu. Ödüm koptu ama.
Kaç lan kaç. Nasıl bir çiledir. Cana bak.
Benim kilimi çaldı ne yaptı ipne ya.
Adamlar Azrail, Cebrail ne yapmış bunlar? <laughs> Bot gelmişler.
He ya.
Ama böyle bir kaçış görülmedi dostum.
Panda kafası şart. Niye panda kafasını almadı bu? Can basacağım.
Bakalım hemen çıkalım ya.
Tırşoklara bak hele ya.
Olur kanka çıkak hadi sıkıntı yok. Araba varsa eğer. Bot evi dolu da.
Dolu mu ora?
Hmm.
Bir bakalım o zaman ya.
Araba varsa oynayak oraya direkt.
Bakacağım şimdi işte.
Az önceki kaçışım görmezden gelin.
Sadece.
<laughs> O kaçışı görmezden gelmesi gerekiyor dostlar. Mecburiyet yani.
Bir yelek arıyorum şu an ya sadece. Bir tane önümde gerçek. Abdullah'tı galiba aynen. Abdullah 07 kilise tarafında.
Ben bot evini oynadım ha Emrah.
Let's go.
Nasıl oynadın lan?
Aa tekmiş bu öldü ya.
Değil mi?
Hmm.
Direkt gelebiliyor musun bu tarafa?
Kanka hemen geliyorum şunun lootuna bakıp 30 saniye oradayım.
Yelek bir olmasa.
Bekle araçtan hemen geldim dur.
Let's go. Let's go.
Burada bir adam var, tamam mı? Şimdi kimler nereye pustu? Türk çünkü.
Ha geldim hemen.
Saldım Rocco adam varsa oyna direkt ya.
Nerede ama? Gel küçük küçük dersin bile vermem.
Watch out.
Bana bak. Bu muydu kanka?
Ya ya. Bu bottu.
Watch out.
Oğlum bir koşamadım lan size. 400 metre hala ya.
Watch out.
Lan ne?
Evet. La HS attım Rocco.
Abi gerçek işte.
HS attım saldım da. Tamam tamam sıkıntı yok.
Süpersin, süpersin.
Kanka geliyorum ya. Nasıl yetişemedim bir türlü ya.
Sıkıntı yok.
Evet canikler diyor ya. <laughs> Şu anlıkta evet basacağız aha. Şeye doğru gidiyoruz.
Thanks if you subscribed and like.
Kesinlikle. Tokyo'ya doğru gideceğiz de adamlar pusuyor abi. Pusması var ya, böyle temiz bir oyun çıkarsa. Az önce mesela yine pusuyorlar da temiz oyun çıktı. Yeni ekip sağlam. Yeni dostlar keşfettik diyor. Bizimki biraz olmuş.
Kesin kafa.
Basacağız şimdi.
Bas kanka.
Aldın aldın aldın. Helal helal helal. Devam devam. Free misiniz be?
Fury yoluna ilerliyoruz kanka. Ananı seviyem mi? Bum. Full yolunda, fully. Fully yolunda ilerliyoruz. Bu kankisi şimdi ne pusmuş?
Gördüğünüz gibi.
Dostlar, let's go.
Tam drop'a gidiyor. Bir bin bin bin. Drop'a gidiyor.
Hangi hoş bu? Araba gidiyormuş. Güzel güzel güzel. Oy, araba geliyor.
Araba gidiyor. Aynen.
Arabayı kafa atar bu. Bizim ekip biraz manyak. Ay, söylemedi demeyin.
Oo bir de fişek attılar lan oradan.
Watch out! Düşman görüldü.
Gördüm nerede aldı gördüm.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Düşman görüldüye gidiyoruz.
Bekle abi bekle. Sağdan yukarı çıkarken sıkın tamam.
Şu an tam yeri. Uy, dur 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 dur.
Bravo. Kaç takım var ama. Burada kaldım.
Ne oluyor lan?
Canına bas canına.
Ne oluyor lan?
Bas canını oynayalım oraya gel.
Tırşok.
Watch out!
Vay. Şermote, şermote,
Hani kayada baydım.
Watch out!
şermote.
Gördüm gördüm.
Kaç tane
Watch out!
Ne oluyor lan?
Araba geldi.
Araba geldi araba geldi araba geldi.
Sisteyin sisteyin.
Düşman görüldü.
Bak.
Beni almanız lazım çünkü ölürüm.
Tekmiş bu tek tamam sıkıntı yok. Oğlum kaç kere baydık la bizim iki baygın falan var sanıyorum ha burada.
La TikTok var. 2-3 tanesinin ismi TikTok'tu herhalde de. Bayıyorum bayıyorum.
Ya TikTok, ya Weekwalk, Rak Rik, Ruk Rak. Değişik değişik isimler.
Oha oha lan sisin içindeyim.
Emirhan.
Oğlum.
Hile hile. Oo ben de vuruyorsun.
Sisin içindeyim adam AK atıyor.
Ya neydi o öyle Emirhan? <laughs>
Kanka sisin içindeyim ha vallahi bak. Olduğum yere direkt attı adam.
Hile, yine hile.
Hiç bakamıyordu diyeceğim de AK'de ne bileyim öyle vurmaz biraz.
Al işte bak, böyle anlatabildim mi?
Olabilir.
Ay yine hile bak.
Kanka vurursun AK'yle de yani sisin içine nokta atışı yapamazsın.
Böyle artık yani oyun bu hale geldi.
Yani arabayla kafa at bence. Soldan. Rocco yardım et. Sol sol aynı.
Watch out!
Lan nerede?
La oğlum beni niye?
Lan nerede?
Ya yanlış atladım ya.
Arabadan atlaması ölmeyeceksin ha.
Hadi ama.
Son 30'a mermiye 30 mermiye.
I'm out.
Ben
Need ammo. Need ammo.
bugünlerde oynayamıyorum ya. Niyeyse ya Emirhan.
Niye lan?
Bilmiyorum ki kanka ya. Hele dün var ya görsem bot gibiydim. Bugün gene biraz. Oğlum onlar daha ölmedi mi ya?
Nasıl yapacağız?
Son bir kaldı sanırım.
Daha var mı lan? Ben de kimse gözükmüyor. Emirhan bende kimse gözükmüyor lan.
<laughs> Mermileri. Yo yo bitti. Mermileri bitti onu göster.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ben de diyorum kime sıkıyor anla.
Böyle saçma bir şey görmedim ben arkadaş ya. Son yudum son.
Oğlum bu ara millete bana tutturuyor lan, benim 2-3 tane arkadaşıma ban yedi. Kanka
Ya oyun atıyor direkt.
Videodan ben.
hesaplar 5-6 bin liralık hesaplar.
Son yudum ya.
Çocuklar gayet iyi oynuyorlardı yani. Bir de realde arkadaşlarım bak. Mümkün değil yani, ne hile ne config şey, iPad'den oynuyorlar zaten. Şeyin klanında hatta adı Barış G'nin klanında çocuk.
Bu aralar baya baya atıyor ya.
Eski Azat G.
Hangisi adı ne? O ne lan? Görmedim hiç.
Yayıncı ya o da. O da şey değil yani, çok bilinmiş biri değil.
Not. Parkta baksana lot yapmaya yardım etmeye geldi adam.
Ben de
Efendim kardeşim buyur. Efendim. Emirhan ben evet. YouTuber kanka Rocco.
I need consumables.
O kanka bir abonenizi alırım bu arada. Abonenizi kanka. Bir adam en fazla bir abone olabiliyor. Kendin.
<laughs>
<laughs> adam bela ya.
PUBG Mobile Rock koymuş lan adı.
Yok. PUBG Mobile Rocco yaz abone ol kanka. Bak istiyorsan oradan.
O kanka. Geliyor kardeşim geliyor. Canım kardeşim geliyor söyle. ROCCO PUBG Mobile Rocco. Rojo. Atar mısın? Adamsın. Taşlarını kızlar yesin. Aynen. Azerbaycan bayrağıyla yargı dağıttım. Efendim kanka. Atarım kanka. İsmin ne? Tamam atacağım. Aynen aynen. Aynen aynen Rocco.
Let's go.
Allah dostlar burada da öyle adamlar.
Kanka VS atmak isteyen Emirhan ben kanka bu arada. Benle atmak istiyorsan
Abi merminin öyle sınırlı hareket etmesi ayrı bir dert.
Efendim <clears throat> parmak çoraplarımı gördün mü kanka?
Ve çantamın durup dururken dolması çok saçma kanka. Bende hiçbir şey yoktu.
ne bahane dediğin şey ne kanka onu anlamadım.
Çanta kendi kendine doluyor yani. Hiçbir şey yok ki adam akıllı bende.
Bak çocuklar ne konuşuyor.
Senin ismin ne? İsmin ne onu anlamadım. İsmini söyle. Oyundaki ismin. Ha o sen miydin? Okey tamam kanka. Rocco'yu söylerim atarsınız ya. Efendim kardeşim. Efendim efendim efendim. Allah'a emanet. Ya kapattın ismini oğlum buraya bak. Abin yok abin gitti.
Tırşokçularda inecek var.
Rocco vurduklarından bir vs atmak istiyormuş Black.
Watch out.
Erdal sen kaça aldın lan o parmak şeylerini?
Okay.
Kanka benim vardı zaten yırtıldı da ben bunları kendim yaptım ya.
Hadi ya.
Vallahi on numara oldu ama.
Neyle yaptın? Çorapla mı yaptın?
Aynen. <clears throat> Babet çorap vardı onu kestim yaptım kanka. Annem dikti.
Şeyden Google'dan çıkarken
Ne anlamadım.
ama nereye koydum bilmiyorum. Adam tek tek siper atıyor ya. Öyle bir şey yok.
Düşürdü vallahi.
Git at kanka. Ne yapıyor lan?
Ya bak bak arkadaş. Şu oyuncudan kime ne hayır gelir? Allah aşkına.